Merhaba arkadaşlar, hepinize yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 diye bir oyun var arkadaşlar. Onu göstereceğim arkadaşlar. Hileli yüklemesini göstereceğim arkadaşlar. İlk önce like atıp abone olup bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmazsanız hep şey oluyor arkadaşlar. Yorum atmazsanız yorumlar şey oluyor. Yani yorumlarım hiç olmuyor. Neyse, o zaman başlayalım arkadaşlar. İlk önce YouTube'dan videosunu göstereceğim size. Buraya Shadow Fight 2 yazıyoruz. Çıktı. Bir dakika arkadaşlar. Bir tane videosunu açacağım da. Bulayım bir tane. Ha, buldum arkadaşlar. Şunu açtım. Şimdi izliyoruz. Arkadaşlar, görünmez olabiliyor bu. Şu Linux görünmez olabiliyor. Devam ediyoruz. Böyle bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çıkalım şöyle. Şimdi ilk önce çıktık buradan. YouTube'dan çıktık. İlk önce Happy Mod diye uygulama var arkadaşlar. Siz de onu indirmeniz gerek. Bakın şu. Oraya basıyoruz. Buraya yazıyoruz arkadaşlar. Siz de istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Bro, işte ben şeyini gösteriyorum. Hilelisini. Sadece Shadow Fight'ın. Shadow Fight 2 yazdık.
En üstteki şu. Bu. Ona tıkladık. Tıkladık şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz şurada indir tuşu var. Şöyle. Ona basıyoruz. Bastım. Başlatılıyor diyor. Bağlanıyor. İndiriliyor şimdi. İndirilsin bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada şey yazıyor. Sınırsız altın paralar taşlar. Yükleniyor arkadaşlar. 32 oldu. 33. 34. Yükleniyor. Arkadaşlar yükleniyor hala. Bekleyelim. Arkadaşlar çok şey oluyor ya. Çok yavaş yükleniyor. Olsun. Arkadaşlar bu arada videoları ben zar zor yüklüyorum çünkü yani böyle 1-2 saat sonra falan yüklendiği için videoyu geç atıyorum. Geç geç yükleniyor video. Tam vaktinde yükleyemiyorum. Ondan. Yükleniyor, yükleniyor. 80 oldu arkadaşlar. Şimdi az kaldı.
98, 99, 100 yüklendi. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Yükleme engellendi diyor ya arkadaşlar şimdi. Şeye basıyoruz. Ayarlara basıyoruz. Bilinmeyen kaynakları açıyoruz. Şimdi tamam basıyoruz şuradan. Yükleye basıyoruz. Yükleniyor. Bu şekilde yüklüyoruz arkadaşlar. Burada Çince yazıyor. APK olduğu için. Yükleniyor. Orada tamamlandı yazıyor ama arkadaşlar aslında yükleniyor şu an. Hala yükleniyor lan. Heh, uygulama yüklendi. Çıkıyoruz buradan. Arkadaşlar. Bakın yüklendi şu. Çince yazıyor mu olsun bir şey olmaz. Açtık. Size şimdi oyunu göstereceğim. Sonra da videoyu bitiririm. Arkadaşlar yorumlara Shadow Fight 2 yazan herkese kalp atacağım. Yüklediniz mi onu da yorumlara yazın. Buraya basıyorum. Açılıyor. Arkadaşlar bu videoyu sizden 30 like istiyorum. Atarsanız beni şaşırtırsınız. Şöyle basıyoruz. Yükleneceğim. Paketi indir, tamam.
Ama bakın parayı göstereyim. Parayı görüyor musunuz? Her şeyimiz sıfır ama paraya bakın. Şuna bakın. Gördünüz. Arkadaşlar böyle bir oyun. Bir el atacağım oyuna. Ondan sonra videoyu kapatırım. 9 dakika olmuş. Hoppa, gel bakayım. Arkadaşlar böyle gelelim vuralım. Ana ana. Böyle ay oha. Lan lan vuramıyorum adamı. Ha. Parçalarım seni böyle. Arkadaşlar. Güzel oyun. Şaşkınlık etkisi. Direkt açacağım bakın, direkt vuracak. Bakın. Allah. Oh, oh. Bak vuruyor, hayır. Uçan tekme attı. Al sana uçan tekme. Ana. Arkadaşlar. Takla atarak vuruyor. Al sana uçan tekme. Al bakayım. Öldü. Arkadaşlar böyle bir oyun. Mesela şey yapabiliyoruz. Şunu da bir oynayalım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Açmayı da unutmayın. Yorum da atın işte dediğim gibi. Video like atmayı da unutmayın. O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Görüşürüz. Bye. Sizi çok seviyorum.